Herkese merhabalar. Bugün Panorama 1453'teyiz. Toplamda anlaşıldığı gibi. Bugün Panorama Müzesi'ni gezeceğiz. Hadi başlayalım. Panorama 1453 Müzesi'ndeyiz. İstanbul'dan yürütülen gemi, karadan yürütülen bir gemi maketini yapmışlar. Geminin bölgeleri yazıyor. Top bölümü, prova direği, baş kasara gibi bölgeler de yapmışlar. Şimdi hemen arkamızda da maketler var. Burada da manken var. Yeniçeri kıyafeti. Kıyafetler olarak. Burada da neymiş? Levent kıyafetleri. Burada isim olarak verilmiş. Şu başındakine üsküf börk olarak deniliyormuş. Gömlek, yatağın, pala, elindeki pala, kemeri, ayakkabılara çank deniliyormuş. Burada da Levent kıyafetleri olarak var. Yatağın, kuşak, fermene deniliyormuş üstündeki yelek gibi şeye. Gömlek, kafasındakine yine dardağın. Fatih Sultan Mehmet'in mankenini yapmışlar. Bu şekilde bir giriş karşılıyor bizi. Merdivenlerden inelim. Şu an aşağı doğru gidiyoruz. Müze kısmına doğru ilerliyoruz şu anda. Bir peygamber müjdesi olarak anlatmışlar. Yazmışlar.
555 yıldır hep birlikte.
Bir alt kata iniyoruz şimdi. Asıl müze alanına. Evet. Fark ettiyseniz duvarlarda da fetihten kalma. Şu an gidiyoruz hep beraber. Müze kısmına giriş yapıyoruz. Müze kısmına böyle bir yoldan geçiyoruz şu an. Evet, şimdi 1453'e gidiyoruz. Böyle önce bir karanlık bir yer karşılıyor bizi.
Evet, görsel bir alan. Şu anda. Toplar, fıçılar. Ecdadımız böyle böyle fethetmiş İstanbul'u. Evet, savaş böyle kazanılmış be. Vay. Yani gerçekçiliği şuradan anlayabilirsiniz. Şu dumanlı olan şey topun atıldığı yer ve burada da patladığı alan. Burada da dökme topun taşındığı arabayı görebilirsiniz. Oklar var. Yani taşınmasına izin verememesi için oklar atılmış. Yani burada bayağı bir düşürülmüş parça var aslında. Ağacın hemen şurası siyah ve şurası çiçekli. Bu da bizim topumuz. Böyle bilgilendirici.
Şimdi ünlü bilgin Ali Kuşçu, Fatih Sultan Mehmet'in kaftan ve zırhı, sol ve ortadan, Fatih'in çocukluk defteri, çizdiği resimler, bunlar da imzaları, Fatih'in türbesi. Bu da resim hazırlık çalışması. İçeride gördüğümüz manzaranın biraz daha küçük alanı. Bu da daha küçüğü. Burada da Fatih Sultan Mehmet'in şiirleri bulunuyor. Şu şekilde okuyabilirsiniz. Şöyle göstereyim ben size. Buradan çok parlaklık oluyor. Şöyle. Böyle bir alan. Fatih Sultan Mehmet'in vakfiyesi. İstanbul ve Galata tek tek camiler, Fatih Camii ve medreseleri, Yeniçeri Kışlaları, Topkapı Sarayı ve surlar, Fatih dönemi sanatına uygun olarak İstanbul'u resmedişi.
Evet, şu anda müzeyi gezdik ve çıkış noktasına geldik. Tam ve indirimli olarak 2 adet bilet var. Tam biletin fiyatı 30 TL. Şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. İndirimli olan da 20 TL öğrenci olarak. Açıkçası benim pek fazla beklentimi karşılamadı. Nedenini soracak olursanız ben açıkçası bayağı bir şey bekliyordum. Bal mumu vesaire konusunda. Ama bir girişte karşıladı bizi. Oraya da çektik zaten. Onun haricindeki yine görsel anlamda biraz iyiydi. Yani umarım gelip bakarsınız, siz de kendiniz görürsünüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esen kalın.